Sola çık Nasus kitle. Ben Aşurima kralı firavunu kurdu Nasus. Karşımda Garen çıksa bile tek kasıp kafacığına vur, seni dize getiririm. Kurtçuklara yardıma ne gel var, yine de gelip görmediğim gözlüğünüz olsun. Benim için CS kasmak çok keyiflidir ki. Oyun sonu içinizden geçerim kaç kişi olur. Oyun sonu içinizden geçerim kaç kişi olursanız olun. Benim adım Nasus'a hepinize yeterim. Önce beni de tek bırakacaksın. CS toplayayım ki oyunu taşıyayım. Oyun taşımak kolay mı sandın? Karşımda rakip tanımam ki, benim için fark etmez. Solodan gelen kan kokusunun ardından gelen Warwick'ten kaçmak kolay mı sandın? Bir ormancı bana güven, oyunu ben taşıyacağım. Takım bunları göstereceğim ama öncelikle üçlü kuvvet let alıp karşımda kolay mı sandın? Karşımda rakip tanımam ki, benim için fark etmez. Solodan gelen kan kokusunun ardından gelen Warwick'ten kaçmak kolay mı sandın? Bir ormancı bana güven, oyunu ben taşıyacağım takım. Bunları göstereceğim ama öncelikle üçlü kuvvet alıp karşımdaki kişiye kazık olur. Bu da yetmezse buzdoğan eldiveninin menziline giren yoksa bilgiyle seni bize getiririm ardından. Takımla beraber Atakan'ı alalım. Efsunlanayım Garen kaçmak yoksa üçlü kuvvetle kafana vururum. Bak le dikkat et, çaldırma ale ejderini tarayacağım, gel başlayalım. Şimdi kule alma zamanı. Kulenin kasına vurdun mu yok olur. Zafer zamanı yaklaştı, baron almak yok mu şimdi? Hadi bitirelim zaferimizi alalım.
İnce bir yoldayım. İşte nihayet gidiyorum. Asırlar boyunca bekledim. Ancak hak edenler yükselişe erer. Havlasam duyar mısınız sesimi mısralarımda? Hav, hav. Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.